İyi akşamlar. Her iki takım da futbol oynama haklarını birer devre kullandılar. Ofansif anlamda. Biz çok kötü başladık. Bize yakışmayan bir oyundu. Ve rakibimize oyunu her alanda verdik ve bunun cezasını çektik. İkinci yarı en azından yapabileceğimize inanan ve inandığını da başarabilen bir takım olduğumuzu görmek bundan sonraki süreç için bizi umutlandırdı ki bundan sonraki süreç artık Fenerbahçe'nin oynayacağı tek kulvardaki ligdir. Biz bu sonuçları alacak bir ekibe sahip değiliz. Ama bunu başarmak için de bir takım olmak gerekiyor. Takım olmak konusunda oldukça sancılar çektik ve takım olma konusundaki bu gecikmemiz de bize büyük bir bedel olarak geri dönüyor. Bundan mutlu olduğumuzu söyleyemem ama en azından bugün taraftarımıza böyle bir geri dönüşle oldukça büyük bir keyif ve umut verdik. Bunun böyle devam etmesi gerekiyor. Bundan sonra da böyle devam etmesi zorunlu. Çünkü Fenerbahçe'nin hedefleri kendi büyüklüğü içinden gelir. Bu büyüklük de başka bir büyüklüktür. Ee, bize yakışanı bundan sonra her oynadığımız karşılaşmada hem oyun olarak hem skor olarak gereken sonuçları alarak devam etmeliyiz.
Bir reaksiyon gösterdi.
Arkadaşlar, futbol takım oyunu. Sadece benim yaptığım konuşma yeterli değil. Herkesin buna tepki vermesi ve reaksiyon göstermesi gerekiyor. Baktığınızda kariyeri yüksek ve önemli oyunculardan kurulu bir takım aslında. Bu reaksiyonu vermesi için onların yardımına ihtiyaç var. Bugün Isla ya da Victor Moses'ın kötü oynadığı için oyundan çıktığını kabul etmiyorum. Ve takımda bir değişiklik ve bir refleks gerekliydi. Bu değişiklik ve refleksi takımın kendisinin de göstermesi gerekiyordu. Takımımızda bu refleksi gösterecek oyuncular da var. Onların refleksleriyle bu iş başladı. Yani onlar pas verdi, ben de gol attım. Onların özellikle pası da nasıl oynamaları gerektiği ve ne yapmaları gerektiğiyle ilgiliydi. Ve onlar da bunu zaten çok iyi biliyorlar. En iyi yaptıkları iş bu. E, birkaç dokunuş yaptığınızda da bu geriye gelir. Orada ne konuştuğumuz değil, oyuncuların bunu nasıl gerçekleştirdiği önemli. O yüzden bu gerçekleştiren oyunculara ben teşekkür ederim. E, bu refleksi biz ilk yarıda da göstermeliydik. Fakat Beşiktaş'ın baskısı e, ve bir anda atmosferin baskısıyla bu ritmi yakalayamadık.
Bu ritmi yakalayabilecek oyuncularımız yok mu? Var. Ama ikinci yarı bu refleksi gösterdik. Hiçbir oyuncumuzu ayırmadan bu refleksi gösteren takıma ödül vermek gerekir. Takım bu refleksi gösterdi. İki tane oyuncunun değişikliğiyle bu gerçekleşecek bir şey değil. Sadece bir dokunuştu, sadece bir uyarıydı. O refleksi gösterdiler. Bütün takımın bu refleksini diğer maçlarda da göstermesi gerektiğinin altını çizecek güzel bir fırsat yakaladık.
Teşekkür ederim.
Herhangi bir mesaj vermedim. Bugün böyle bir kadro, böyle bir kadronun da neler yapabileceğini gördük. Her oyuncumuz değerli. Bazen oyuncuların performansı yeterli olmuyor. Israr etmenin bir anlamı da yok. Geriye baktığımızda çok kısa bir süre kaldı. E, şu anda bu takım bunu yapabiliyorsa onu başka boyutlarda da yapabilir. Çünkü futbol e, bu şekilde oynandığında doğru. Yani ikinci yarı gösterdiğimiz reflekse doğru. İlk yarı bu baskıya karşılık veremeyen bir takımdık. Bence tamamen bu psikolojik bir tutum edinme. Yani ne merkezi konuştuk, ne kanatları. Biz oynadığımız oyun var, bir şablonumuz var. Bu şablonumuzu tekrar etmek ve oynamakla aslında birbirimizi kodluyoruz. Ve bunu oynarken elbette ki bu kodlama böyle sıradan bir kodlama değil. Bunun çok geniş yelpaze, kendi becerileri var. E bunu refleks olarak söylemeyeyim ama bir tutum olarak değiştirdik. Bunu değiştirdiğimiz zaman, kendi oyunumuzu oynadığımız zaman karşısına başka bir şey çıktı. E tabii Beşiktaş'ın üç sıfır rahatlığını fırsat bildik. Taraftarın rahatlığını fırsat bildik. Bunlar e, bizim lehimize çevrilebilecek fırsatlardı ve bunu iyi kullandık. E, çevirdik. Oyuncuların e, bu refleksi bizi gerçekten umutlandırdı ve taraftarımızın da bugün kendine olan güvenini arttırdı. Bize olan güvenini arttırdı. Güzel bir sonuç oldu.
Teşekkür ederim.
E, biz büyük takımız. E, bizi büyük ya da küçük takım diye ayıramazsınız. Biz büyük takımız. Derbide büyük. Ha, belki siz öyle anlamışsınız. Şenol Hoca da çok ayıracağını sanmıyorum. Şenol Hoca da biliyordur büyük takım, küçük takım, herhalde ona öğretemeyiz bunu.
Ve ikinci yarı bu.
Bizim, bizim aramızda böyle bir şey konuşulmuyor. Bu konu gündeme gelmiyor. Bu konuyu motivasyon anlamında biz yapabileceklerimize odaklandık.
Yani motive anlamında.
Ne yapmamız gerektiğine odaklandık.
Teşekkür, teşekkür ederim hocam.
Sadece futbolcuları taraftarların çağırdığı ve gitmediği ve büyük destek olduğu bilgisi geldi. E, biz e, taraftarımızla varız. E, taraftarın böyle bir isteği ve talebi olduğunda onlar birbirini ödüllendirmeli. E, bugün zaten taraftar ne kadar büyük bir desteği olduğunu bize gösterdi. E, biz bunu devre arasında da kullandık. Çünkü e, bizi en çok motive eden şeylerden bir tanesi e, taraftarımızın bize olan inancı ve desteği, Fenerbahçe'ye olan sevgisi. Asla bu bizim e, Vazgeçmeyeceğimiz ve dikkate, en çok dikkate alacağımız en önemli unsurdur diye düşünüyorum.
Orada bir şey söyleyeyim. Tara- e, takım e, maç sonunda da gitti. Taraftar iki, ikinci kez gittiler yani. İlkinde de gidildi. Sonra tekrar gidildi.
Beşiktaş güçlü bir takım. İkinci yarıyı özellikle galibiyet serisiyle başladılar ve iyi performans gösterdiler. Ee, kullandıkları, bugün kullanamadıkları oyuncuları da vardı. Ee, Beşiktaş'ın bu oyun ritmini yakalıyor olması ve skoru bu şekilde karşılıklı, karşılıksız alması, yani bizim bir tepki gösteremememiz e, sizi aldatmamalı. Çünkü biz olağan dışı bir şey yaptık. Yani biz normal olağan bir oyunumuzu oynamadık. Olağan bir tepkimizi göstermedik. Ve bu tepkiyi gösterdiğimizde takımımızın hangi oyuncu olursa olsun karşısında hiçbir oyuncuyu düşünmeden, Beşiktaş'ın nasıl hamle yapacağını da düşünmeden önce kendi refleksimizi düşünmek zorundayız. Ve biz bunu ortaya koyduk. Kim oynuyorsa oynasın, kim giriyorsa girsin, kim takımın içinde yer alıyorsa yer alsın. Biz kendi oyunumuzu rakibimize kabul ettirdiğimizde ve bunu takım olarak yaptığımızda bizi çok zor yenerler. Hiçbir takım bizi yenmek konusunda kolay davranamaz. Hangi takım olursa olsun.
Karşıdan.
Yeterli bulmuyorum. Performansımızın kaybedilmesindeki etken faktörlerin ortadan kalktığı görüşündeyim. Daha rahat bir, daha özgür, daha iyi idare edilen bir ortamın Fenerbahçe'ye daha iyi geleceğini düşünüyorum.
Son bir
Kulvarda vardık. Takım olamamış, sonuç alamamış ve ligde özellikle çok kötü giden bir Fenerbahçe vardı. Hem sizin sorunuza da biraz daha yaklaşmış olacağım. Ee, bu üç kulvar takım olamayan bir takım için iki üç günde bir maç demekti. Ve her e, seferinde farklı oyuncuları da kullanmak demekti. Özellikle her maç içinde beş oyuncu, altı oyuncu gibi rotasyonlarla oyuncu kullandık. Sakatlar vardı, cezalılar vardı. Ve her kulvarda mutlaka birkaç yarayla birlikte çıkıp, travmayla birlikte çıkıp tekrar başka bir takımla beraber olmak gerekti. Bu süreci yönetmek takım olmayan bir takım için oldukça zor bir süreç. Bu asla bir bahane değil. Ve bu sürecin zorlukları hala devam ediyor. Ve biz şu anda antrenmana çıkan otuz iki tane oyuncuyuz. Ve bunu çok hızlı bir şekilde normal seviyelere getirip takım haline getirmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, bu planlamayı Maalesef sezon sonu geliyor ve hala o planlama içinde sıkıntılarla uğraşıyoruz. Bunu doğru bir şekilde yapmak ve bir takım duygusuyla yirmi dört kişilik bir organizasyon haline getirmek ve bunu getirirken de az yara alarak sağlamak oldukça zor bir süreçti. Elimizde olmayan ve yönetilmesi gerçekten çok zor olan bu süreç içerisinde ben öncelikle yönetimden aldığımız destek ve Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu bu kaosu doğru yöneterek oyuncularımızın performansa kanalize edilmesini oldukça güç buluyorum. Bu kolay bir şey değil. Her takım bunu yaşar. Ama bir kulvarda gidip takım olup takımı doğru bir şekilde performansa yönlendirip diğer ikinci, üçüncü kulvarları rahat oynayabilirdiniz ama biz böyle bir şansa sahip değildik. Maalesef e, ligde kötü. Bir taraftan diğer kupa, bir taraftan diğer kupa. Bunları takım olmak yolunda sıkıntılarla geçişlerde oldukça yaralar aldık. E, bunu yönetmekte çok zorlandık. Oyuncularımızın buradaki performansını düzenlemekte çok zorlandık. Her seferinde mutlaka birkaç kişi kaybettik. Baktığınızda sizler aslında yapmışsınızdır. Kadrolara baktığınızda üst üste iki tane maç aynı kadroyla oynamak konusunda sıkıntılar yaşadık. E, takım olamayan bir takım içinde bunlar oldukça büyük sıkıntılar. Ama size hak veriyorum. Biz bunun daha yönetebilir miydik? Evet, bazı skorlarla daha iyi yönetebilirdik. Örneğin Bursa'da kaybettiğimiz facia bir maç var. Kayseri'de kaybettiğimiz bir maç var. Kendi sahamızdaki oynadığımız Erzurum maçında ciddi kaybımız var. Konya maçında ciddi kaybımız var. Hep son dakikalarda gelen ve kırılma noktalarına hep böyle bizim aleyhimize düşen sonuçlar oldu. Onlar olmasaydı, bunlar tabii aslında bir şikayet olarak asla hiç sevmediğim bir şikayet şekli. Bu konuda maalesef e, Türkiye'de her takımın başına gelir ama bizim biraz fazla başımıza geldi. E, hakemlerimizden asla şikayet etmiyorum ama hakemlerin ortamından şikayetçiyim. Yani onların yönetilme şeklinden ve düzenlerinden şikayetçiyim. Maalesef futbolumuzda bu doğru yönetilmediğini söyledik. Hakemlerimizi şikayet etmeden bunu yaptık. Onun gazabına uğradık. Ciddi uğrayan, en ciddi bu gazabın karşılığında e, yara alan takım olduk. E, zaten problemlerimiz vardı. Bir de üstüne bu geldi. E, yine mazeret değil. Yine buradan Fenerbahçe'nin büyüklüğü buradan çıkması gerekiyordu. Çıkmalıydı. Bütün sorumluluğu ben üzerime alıyorum zaten bu konuda. Ama emin olun ki biraz önce arkadaşlarımızın sorduğu gibi otuz dakika, otuz beş dakika, yirmi dakika, kırk dakika gibi oyunlar bize oldukça fazlasıyla umut verdi. Eksiklerimizi çok iyi biliyoruz. Takımımızın kadrosunun ne olması gerektiğini çok iyi biliyoruz. Şunu eminim ki biz Bugün göreceksiniz, ligin sonuna kadar farklı bir Fenerbahçe olacaktır. Bunun acısını çıkaracağız. Yani bunun karşılığını almak için herkes hırslı ve umutlu ve hevesli. Ama aynı zamanda biz sorumluluğumuz ve bilincimiz içinde önümüzde bizi ne beklediğini de çok iyi biliyoruz. Ve bir Fenerbahçe'nin bundan sonraki dönemi şampiyonluktan başka hiçbir şey kurtarmayacaktır. Bu hepimizin olmazsa olmazıdır. Bunun için doğru hazırlanmak gerekir. Doğru sıçramayı yapabilecek enerjiyi toplamaktır. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Peki, tamam. Teşekkürler arkadaşlar. Ee,
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.